Biraz.
Hı?
Ne istersin başka?
Sıkıcı biraz o diye.
E, et de var ama hamburger sever misin?
Sıkıcı geriyor yani insanı. Psikolojik olarak geriyor yani.
Hmm.
O, o, onu da seviyorum ama ama istemiyorum.
Böyle şey sandviç de yeniyor ama tavuk böyle tutup yiyorsun.
Tuzluk mu?
Böyle tutacaksın tavuğu, böyle ısıracaksın.
Ben seviyorum ama şimdi demiyorum.
O da öyle seviyor zaten.
Kocaman. Hı?
Elinde hep seviyor.
Hı hı.
O zaman e, kaptanım kanatçı olacak o.
Ama ama yemek istemiyorum.
Kanat elle yenir ya böyle.
Hı hı.
Kanat sever misin tavuk kanat?
Hı hı.
Tavuktan at mı?
Kanat.
Tavuk kanat.
Kanat mı? Hayır.
Tavuğun kana...
Ben en çok dinozor eti seviyorum. Çok lezzetli o. Yiyor musun sen dinozor eti?
Hayır.
Ben çok seviyorum.
Ben dinozorun şeyini seviyorum. Ejderha olanını.
Hmm.
Hı.
Ama ben ama ben bunu
E,
Beray içmeyeceksin dedim, dur.
seviyorum.
Hmm.
ama
Balıkı seviyorum. Balık.
Balık.
Aa, balık var bize.
balıkçı aa, ne güzel.
Yer misiniz?
Ne güzel.
Balık isteyen.
Evet, ben de ben ben de köpek balığını çok seviyorum yemesini.
Ben kedi balığını.
<laughs>
Seviyorum ben.
Pisi pisi balığı.
Hı hı.
Bir şey var mı?
Küçük küçük balığı.
Kuçu kuçu balığı.
Hı hı.
Ama ben en sevdiğim ördek balığı seviyorum.
Ördek balığı.
<laughs> Ördek balığı.
Aa, ben maymun balığını çok seviyorum.
Hı hı.
Komik oluyor.
Oo, ormanda ördek balığı.
Ejderha balığı. Evet, o çok büyük.
O zaman da kuş balığı.
Tuz balığı.
Uçuyor ya.
Kuş. He.
Ha, kuş balığı.
Kuş.
Ha.
Ben tuz anladım.
Hmm. Başka ne balığı var?
Ben kesemedim. Ee, şu balığı var.
Tamam yavaş.
Ee, anne neydi ya?
Balina balığı var.
Balina mı?
Öyle diyorlar.
Ee, o zaman daha iyi olurmuş.
O çok
Şöyle balık.
Ba balina balıklarını Allah şunun için yaratmıştır.
Dinozor. Aa, dinozor balığı o zaman.
Oltanın ucuna takıyorsun balinayı, hamsi yakalıyorsun.
<laughs>
He. Dinozor balığı o zaman da bir kesersin bacağından bir ölür.
Terslik mi var? Hı hı. Hı. Bir terslik olmadı değil mi?
yok.
Düzgün ya.
Ne kadar?
Sadece orantı körlüğü var bende.
Bırakabilir miyim?
Tabii.
Bu özel olarak hiç kimsenin hatırını sormam.
Ben de bu mancar balığı çok severim.
Bunun hatırını sormamın sebebi
Necdet. Tamam o sen seviyorsun ya
ahçının kız kardeşi.
Ha, evet.
biraz şey yapayım dedim.
Ayıp olmasın.
Kaptan.
Evet.
Yeni gelmiş.
Kaptan.
Hı hı.
Evet, evet.
Kaptan.
Hı. Al, vereyim mi?
Kaptan.
Ha, Mesut sever. Dur ona vereyim.
Bana kimse söylemedi ama tiplerinden anladım dedim, kız kardeşim dedim.
Hı.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Yoksa hatır sormam ben. Çünkü her gün adet oluyor.
Evet.
Gelesim gelmiyor.
Ama biliyor musun? Ama ben bir şey söyleyeceğim. Hangi balık olur biliyor musun?
Hangi balık?
O orka.
Hayır.
Hmm.
Hmm, otobüs balığı.
Otobüs balığı.
Hayır. <laughs> Otobüs balığı demiyorum. Otobüs balığı.
Hmm.
Ha, ahtapot diyor.
Ee, bir soya sosu, bir acı sos.
Ahtapot sekiz kol demek.
Hmm, kafadan bacak.
Buraya da bir e, soya sosu, bir acı sos.
Ahtapot. Sekiz bacak. Evet.
Bence havuç balığı.
Ee, orada güzel espri oldu.
Havuç balığı.
Havuz balığı.
Ha, ha, havuç balığı.
Havuz.
Tamam.
Hmm.
Havuç balığı.
Teşekkürler.
Ya sen ona posta koydu. Ben tavuk mu yiyeceğim diye. Allah'ın nankörü ya.
Hamburger dururken tavuk mu yenir dedi gitti.
Hayır, mancar balığı iyi olur.
Mancar balığı.
Mancar balığı.
Manga balığı.
Evet.
Manga balığı.
Evet.
Mangal balığı. Balıkta mangal.
Balıkta mangal.
Tamam, ben de diyorum mangal balığı ne?
Sen beni çekme.
Girme.
Ben niye çekeyim? Onu silerim ki.
Silmeden ben de yüklerim ki.
Ne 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 ne?
Tam fotoğraflık oldu.
Oo, hem de Himalaya tuzu.
Evet.
Çok güzel oldu.
Şu fotoğraf çekeyim ya. Biriniz verin bana şeyi.
Arılar geldi arı.
Makinanızı.
Benim makinemi bilmiyorum nerede olduğunu.
Benimki bozuk.
Bakayım buralarda mı? Evet.
Tamam mı?
Görüyor ama nerede acaba?
Aynen. Tamam geldi geldi makine.
Çantamı getirdim. Hayır. Direkt arabaya bindim.
Öyle mi?
Beni de mi istemedi?
Yok ha?
Canımsın çok uzak.
Arabayı almış olabilirim. Arabada olabilir.
Bak oraya bak.
Hı, hı.
Çekiyorum.
Çek, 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 çek. Çek ve Slovak. Çek, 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 Slovak, Sloven.
Çekler ve Slovaklar.
Ee, selfie çeksene sen de çık. Yapabiliyorsan.
Gelsin ondan sonra ya.
Tamam. Selfie görevlisi o galiba.
Akif de hanım köylü çıktı.
Aynen.
Fotoğraf geliyor.
Çekeni mi çekiyorsun?
Hmm.
Çocuğa verelim.
Hassas yaptın yani.
Sana verelim.
Aa, mangal balığı geldi. Mangal balığı bak.
Hmm.
Abim bir isteğiniz var mı soruyor.
Mancar balığı, mancar.
Var. Şey var, nedir o? Ee, soya, soya şişeleri almışsın. Soya.
Soya sosu.
Ha,
Soya sosu geldi. Soya sosu geldi kaptanım.
Görmedim, ne bileyim orada kalmış.
Oo, güzel mancar balığı, mancar.
Siz döküyor musunuz? İster misiniz?
Şeyin üzerine, Nejat'a ver önce.
Ee,
Nejat bir gezdir.
Mancar balığı geldi.
Mangal balığı.
Bu da acı sos.
Mancar balığı.
Yok acı istemem.
Yaşasın mancar balığı kardeşliği.
Evet.
Aman oğlum, kafam tavuklandı mı yoksa?
Yok yok hayır, tavuğa değil. Tavuğa.
Böyle elinize dolaştırıyorsunuz, herkes alıyor.
Baba.
Mangal balığı mı? Hmm.
Mancar balığı, mangal değil.
Sen seviyor musun mangal balığını? Bana biraz tavuk gibi geldi.
Soya sosunu şöyle alalım.
Evet.
Nerede soyamız?
Evet. Necat, Necat'ın önünden bir tane koyun. Orada dursun o. Almayın.
Hmm, o acı.
Teşekkürler.
Soya Necat abi de.
Buraya buraya dökmüşler.
Bak buna tuz dökebiliriz.
Çok acı.
Tuz dökebiliriz. Açmak da gerekiyor.
Ya soya
Değilmiş.
Soya değil de
Bu acı sos.
Soya isteyen canlı.
Nasıl?
Bitireceksin.
Soya. Burada var bak soya.
Baba tamam yeter.
Biraz tuz atman lazım üstüne. Ama şeyde tuz var.
Burada hemen vereyim.
Soyada tuz var.
Himalaya tuzu.
Var. Bu ne?
Soyada tuz var.
Himalaya tuzumuş o.
Himalaya tuzu. Ya dökmeyelim. Soya tuzu zaten. Bunun yerine başka ne alacağız?
O tarafa
Acı alalım birazcık.
Abi soya sende mi?
Soya orada.
Bak böyle yap soyayı. Bu boş bir tabak bulun. Şöyle benim gibi çevirin içinde.
Tamam, evet.
Bir tane selfie'mizi çeksene.
Çok büyük bir lezzet veriyor.
Evet.
Bunlar benim gurme. Bana özgü. Hiçbir yerde yazmaz bunlar.
Bu mu soya?
Bunu ama bir yere dökmek lazım işte.
Yağız, acı toz biber alabilir miyim? Toz biberi.
Kimse oynamıyor.
Ya bu kadar. Teşekkür.
Rica ederim.
Ne güzel. Ya Ergen'ini kapatma. Bu şekilde.
Yes. Bu da acı toz biber. Sizin getirdiğiniz. Çok güzel.
Oğlum sen neden oradasın?
Ergenekon yiyecek misin? Gel yanıma.
Tavuk yok mu?
Var var.
Böyle çeviriyor muyuz? Böyle, böyle mi yapıyoruz?
Evet. Tabağına da dökebilirsin arzu edersen.
Ekmeğe de batırabilirsin.
Valla kaptan özellikle böyle yapın dediği için öyle çevirdim yani. Ben döktüm üstüne ama.
Anne benim tavuğum
Lezzet katıyor onlar.
Hmm, ama fark etti.
Evet.
Yani öyle yapmak fark ediyor.
Tavuk yabandı. Ben bunu icat ettim bu olayı yani.
Denesene bak öyle çevirerek ye. Gerçekten üstüne dökmek de çok fark ediyor.
Hayır anne ben bunu.
Aynen.
Cüneyt, so- soya ister misin? Emin misin? Deneseydin keşke.
Ekmek vereyim mi?
Tamam uzat.
Yavaş ekmek.
Son iki dakika çevir. Fazla değil.
Ya bu Ömer acıkmadı mı ya?
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet.
Beğenmedim mi?
Eksik bir şey var mı? İstediğiniz bir şey?
Ya bir telefon etsene Ömer'e ya. Acıkmamış mı?
O şimdi motorun üstüne gelir, açmaz telefonu.
Açamaz.
Hı.
İstese de açamaz.
Evet. Duymaz da zaten. Kaskı var. sekizde
Ergenekon. Hayır.
Şimdi gelir.
Önce sen karnını doyur, ondan sonra.
Tamam.
Şu patlıcan közden alabilir miyim acaba?
Hı hı.
Teşekkür.
Yani.
Ben Ergin bir tavuk alabilir miyiz o taraftan ya?
Tabii.
Şu ikinci patlıcan közlemesi farklı tatlı. Mesela Hanım.
Ha, ikinci karışık salata.
Evet.
Birincisi köz, birisi salata.
Meme. Meme mi? Anne ben de
Senin bir şey var mı?
Evet boşaltırım ya çöpe. Sonra bana da biraz ya.
Yemeğini yiyorsun, başka yemek yok, hiçbir şey yemiyorsun.
Tamam.
Tamam, ben sana şunu tavuk veriyorum.
En kötü günümüz böyle olsun.
Amin.
Amin.
Ne güzel toplandık değil mi? Harika oldu. Kim eksik? Emrah gelmedi bir.
Emrah yok.
Kemal yok iki. Ömer yok üç.
Evet.
Cemhan yok.
Cemhan yok. Ona haber verilmedi.
Aa, Cemal hep unutuyorum ya.
Cemhan arar mıyız acaba?
Bir de önüne bak.
Gelsin de.
Sen de bir şey yapmayacağız bunlarla.
Lazım bana ekmek uzatır mısın ablacığım ya?
Hayır, etini bir ben kemiğini atıyorum.
Hep senin ekmeklerini tırtıklıyorum. <laughs> Bak bu kızarmış ekmek.
Bana yemekler de atıyor. Baba.
Bu bizden mi geliyor bu ses? Hı.
Buraya gel.
Er, Erdal'la Erdal'la yetmişler seksenler başlayacak biraz.
Hmm.
Telefonunu ver ne olur.
Oldies.
Şuna bir şey söyler misin?
Ama ben yemeyeceğim.
Kolay mı? Kolay mı?
Benim akşam müziklerini hatırlıyor musun?
Evet, çok güzeldi.
Harikaydı onlar.
Ya bu saatte e, en güzel onlar.
Yemek müziği. Ben onları çalardım, onun için şey ettim. Yani erken çıkardık bir sahneye. sekiz ile on arası yemek müziğinde o senin geçen yıl koyduklarını çalıyordu.
Evet. Çok güzel oluyor.
Repertuarım öyleydi. Hı.
Koyalım şimdi.
Aa.
Hatırlıyor musun?
Hı?
Hatırlıyorum. Gideyim koyayım ben. Ama Erdal var şimdi.
Yok, kaptım istediğini koy.
Göki ne diyorsun Göki?
Yo, onları tek tek kay- koydu. Öyle değildi.
Şeylerden koyayım.
Ben
Orada bir liste, e, mix liste, listesi var. Güzel bir listeyi seçeyim koyayım.
Boş ver ya, müziğe doyacağız zaten.
Bir yeme- yemek ye ya, bitir yemeği.
Birazdan müziğe doyacağız. Niye kalkıyorsun ki?
Bitir bir yemeğini öyle kalkarsın.
Burada hiçbir şey yapmıyor ki ben de korkarım da. Burada değil.
Sen önce kendin ye önce.
Ee, şey çok aç olduğu zaman Ergenekon bir kapris yapıyor. Ben bunları yemem diyor falan.
Yiyor, yiyor ondan sonra.
Ama çok aç olduğu zaman.
Bir lokma ısırdı. Ondan sonra köpek onun peşini bırakmadı.
Hı. Oraya mı?
Tamam ya, hadi hadi ağlama dedi. Attı. Bir lokma yedi ya, doydu işte. O kadar.
Ben bunu şeyin hatırına yiyorum. Ee, soya sosunun hatırına bunu yiyorum ben.
Afiyet olsun kaptanım.
Hı.
Şifa olsun.
Amin. Hayatta tavuğu yirmi kere yememişim bu yaşa kadar.
Hadi şimdi ön yemeğini ye.
Hiç yemedim.
Hayır, önce sen ye.
Bugün güzel bir gün.
Evet.
Soyalı tavuk yiyoruz.
Evet. Afiyet olsun.
Hiçbir kitapta yok bu.
Canlaştırın şerefine.
Bizim bu. Bu bizim. Hı hı.
Ben de şeyden küçükken Kur'an'da hani kuş etleri var ya.
Hı hı.
Ya hiç sığır eti yok <laughs> diye üzülüyordum. Kuş eti yazıyor ya orada.
Hı.
Tavuk falan filan.
Ben alırım şimdi.
Normal et yok diyordum.
O kelime kuş değil, uçucu. Tayyar yani. Hangi kuştan bahsediyoruz? Deve kuşu gibi mesela. Yenir yani eti.
Anne.
Efendim?
Ama ama ben büyüyünce bu ağaca nasıl tırmanacağım?
Hangi ağaca?
Anne önde kemik vardı attım. Şöyle, şöyle bir yamuk ağaca nasıl tırmanacağım?
Bak sen şuradan şöyle bir fırlatacaksın. Şöyle buradan ağa gelecek. Takılacak böyle. Çektireceksin. Örümcek adam gibi uçacaksın o zaman.
Hı.
Ama daha yaşın küçük.
Vereceğim ben.
dört sene sonra örümcek adam olursun sen.
Ama örümcek...
Ben de yüz yaşın ama seksen yaşında olursam böyle uçabilirim.
Ha, seksen yaşında olursan o zaman ne olursun? Dur bakayım. Deadpool olursun. Yok, Deadpool.
Ben
Deadpool'u seyretmedin mi sen?
Hmm.
O zaman seyret. Iron, Iron Man olursun ya da Iron Man.
Iron Man mi?
Ha, Iron Adam bak.
Hmm.
Ama orada Iron Man'ın...
Böyle Iron Man ne yapıyor biliyor musun? Düşmanlar gelince böyle hemen ayran oluyor, böyle kamufle oluyor.
Biz, o, o, zaman, o zaman ben Superman olurum, Superman.
Superman. Tamam, sen Superman ol.
Ama ben en iyisi bu.
Ben de Hiperman olacağım.
Hayır, süpürgeme, süpürgeme.
Hiper. Süpürgeme.
Ve, ve, ve ben de bunu olacağım.
Süpürgeme.
Hulk. Güçlü bir adam oldum. Yeşil adam.
Yeşil adam. Aa, evet.
Hulk, Hulk.
Ama ben Hulk çok güçlü olurum.
Hmm.
O sıra güçlü
Hulk, yeşil adam Hulk.
Hulk.
Hulk düşmanı.
Hayır, Hulk.
Hulk mu?
Hulk. Yabancı öyle söyleniyor ama.
Hulk.
Eksik bir şey var mı? Eksik bir şey var mı arkadaşlar?
Hı.
İstediğiniz bir şey, eksik bir şey gelmeyen.
Bakın.
Şu anda yok gibi duruyor ama.
Bence, bence ne eksik burada?
Uzatsana İbrahim.
Bakayım bir.
Soya sosunu uzatsana.
Soya sosu.
Patates yok.
Cips, patates
Hiç yok evde.
Evet, patates olabilir.
Hı.
Soğandan, evet, şundan yiyeceğim.
Değil mi? Değil mi?
Soy sos.
Elhamdülillah çok güzel gördüm.
Arkadaşlar meze bitti diye şey etmeyin, söyleyin getirtelim. Aa me- meze bu kadar ye, doyamadım demeyin. Dayak yersiniz.
Kim geldi? Selam selam.
Selam selam. <laughs> İyiyim sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Estağfurullah. Biliyorum. Ne haber? Hoş geldin.
Sağ olun,
Sağ olasın. Sağ olasın. Hı hı. Sen de gel ye bir şeyler.
Ben yemeğimi yedim.
Aa.
Evet.
Nerede yedin?
Biz Denizli'den geliyoruz.
Aa tamam.
İşleri için.
Tamam anladım.
Dedim bir göreyim.
Tamam. Tamam.
İsminiz nedir?
Allah Sefer.
Sefer.
Sefer Bey. Memnun oldum. İlk defa tanışıyoruz sizinle.
Hayır, daha önce geldim.
Geldi.
Çalıştı da unutmuşsunuz.
Ne zaman?
Geçen yılda.
Geçen yıl.
Hı.
Geçen yıl Akın Ümit geldik.
Hı.
Kimle?
Akın.
Ümit'le.
Akın Ümit.
Hı hı.
Aa, evet ya, hayal hatırladım şimdi.
Evet,
Söyleyince hatırladım. Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Selam selam.
Gel bir şey ikram edeyim sana.
Buraya gelin.
Teşekkür ederim kaptanım.
Bu masaya dahil olun. Arkada ne yapıyorsunuz?